Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft çekmeyeceğiz. Bugün sizlerle tabii ki de Clash of Clans çekeceğiz. Hemen şimdi eşleşme bula bastım. Eşleşme buldan sonra da arkadaşlar köyümü size tanıtacağım nasıl. Eğer bir fikirleriniz varsa köyüm kötü falan diye hemen yoruma yazın arkadaşlar. İşte bunu böyle yap, bunu böyle yapmalısın diye. Şimdi köy güzel gibi ama ganimeti az. Benim istediğim ganimet işte buydu arkadaşlar. Yani çok da zor bir şey değil. Şuradan hemencik salacağım. Buradan da fazla da bir şey olmadığı için buradan direkt ben bunları salıyorum. Hemen buradan da büyücü kulesini yok etmesi için buradan da salıyorum. Buradan da tabii ki de gerizekalılar, bizim gerizekalı okçular klan kalesine doğru gittiler. Karşımızdaki adam gerizekalı galiba gerçekten. Hemencik şöyle. Ya bu da çok da zor da bir şey yapmış. Hemencik şöyle. Şu bizim kız okçular bunları alsın. Hemen şöyle de havanlara da bir şey atalım. Büyünün adını unuttum ya. Hemen böyle salalım. Ve para nerede, ben bunu anlamadım. Daha ben bunu anlamadım. Hemencik şuraya da saldım iki tane. Ya abi. Ya diğer paralar nerede? Bana bir açıklar mısın? Diğer paralar nerede? Başka para kalmadı ki adamda. Yani 28 binden çıkmaz herhalde. Neyse. Hemencik böyle savaşta bitir diyoruz. Ve 119 bine böyle. Yıldız bonus alanı sağ ol. Klandan hemen atmışlar. Neyse. Birkaç savaş daha yapalım. Hemencik şuradan şöyle. Bu sefer nasıl savaş yapsam? Goblin mi yapsam? Allah Allah, ne yapsam acaba? Şuradan hemencik bir şey devi 3 yapalım. 250 bine hadi verdim, hadi hayırlı işler. Natep kızları, nazlı cilveler hemen.
Şuradan bir tane daha basalım diyeceğim de paramız yok. Ve ben bu klan kalesini 3 level yapacağım arkadaşlar. 3 level yapınca 20 alıyor. Ben bu yüzden yani Pekka kaç alıyordu? Pekka galiba 20 alıyordu. O yüzden arkadaşlar işte köyümü de size göstereyim. Belediye binası 6 level. İksir toplayıcıların falan düşük. Onu biliyorum. Öyle işte kışlam. Bir tanesi bu. Böyle. Bir tanesi böyle, bir tanesi de böyle. Ve şu benim 4 seviye kışlayı ben genişletmek istiyorum. Ama şimdi onun sıra olmadığı için genişletmeyeceğim ve karar verdim, ben büyücü saldırısı yapacağım. Aslında büyücü de yapamayız. Ne yapsak? Şöyle balon da çok istiyor lan. Şöyle az bir şey isteyen. Full barbar. Şöyle barbar. Şöyle okçu basalım. Buradan da böyle goblin basalım. Bunlar bize yeter diye düşünüyorum. Ne bileyim işte. Yeter iş. İnşallah yeter. Ve bunları arkadaşlar görüyorsunuz, büyücü kulem 1. İkisi de 1. Aslında büyücü kulemi yükseltsem. Ama klan kalemi de yükseltmeyi çok istiyorum. Pekka 20 alıyordu galiba. Pekka 25 mi alıyordu? Golem mi 25 alıyordu? Bilmiyorum. Hemencik de şöyle bir yazayım. Pekka ne kadar birlik alıyor arkadaşlar? 20 mi yazalım? 20 mi? Şöyle hemencik şunları da. Ey, şimdi bizde iksir devrine, iksir namına bir şey almadı. 25 salon arkadaşlar. 25 alıyormuş arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şöyle bir istek de geldi. Neyse, klan güzel, kabul edelim. Şimdi ne yapsak acaba? Benim bir birliklerim olsun arkadaşlar. Birliklerim olunca videoyu devam ettireyim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz, size bir şey göstermeyi unuttum. Görüyorsunuz altın madenim 10 level. Ve hemen şöyle eşleşme bula bastım. Bu köyü alamam. Bu köyü de alamam.
Şöyle sevdiğim bir köy gelsin. Nasıl olsa videodayız, bir de o da var. Videodaysak bayağı iyi bir köy gelmesi lazım ve iğrenç bir köyler var ya. Of, adam kaynıyor ya, kaymak gibi. Aslında dışarıdan ganimeti alacağımızı istiyorum ama buradan saldırırsak alamam diye düşünüyorum. Neyse geçelim, es geç. Ben ganimet arıyorum arkadaşlar. Kupaya ben o kadar çok önem göstermiyorum. Kupa ganimet için bir şey oluyormuş. Onu da öğrendim, biliyorum aslında. Size de söyleyeyim arkadaşlar. Kupa ganimeti işe yarıyormuş. Öyle bir şeyler varmış işte, ben de fazla bilmiyorum. Hemen şöyle bir saldırı yapacağım da bir güzel bir adam gelse. Bir dakika. Hemen klandan ayrılmış birisi. Esat diye bir arkadaşım. Esat neydi bilmiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz neredeyse full altın. Tabii şu 4. level'lar olmasaydı full altın olacaktı. Şuradan köye devam edelim. Köy aramaya ve muhteşem bir köy bulduk. Sizin de gördüğünüz üzere. İlk şuradaki ganimetleri almak istiyorum arkadaşlar. Ne bileyim, burada ganimet gördüm. Ve şurada bayağı bir çok ganimet gördüm. Ben buraya saldırmasını istiyorum okçularımın. Yani goblin kasmışım birazcık. Goblinleri de nerede salarım? Goblinlere daha var. Hemencik şuradan şöyle salayım böyle. Hemen buradan da okçuları salacağım. Çünkü okçuların okçu kulesini yıkmasını istiyorum. Buradan da şeyleri salıyorum. Biraz daha okçu salıyorum. Çünkü bunları yıkması lazım. Şurayı ele geçirirsek Abi o havan ne lan öyle? Abi o havan öyle ne? Hadi hadi alın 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 alın. Birazcık daha alalım. Hemen şuradan biraz daha salıyorum. Hemen hemen böyle. Ve şurada hemencik büyümüzü kullanmayı unutmuşum. Hemencik şöyle. Ve neredeyse bitti bilen diyebiliriz. Ve bitti. 62.000'e 2000 çok kötü bir ganimet benim için. O zaman şimdi olarak full goblin basmak istiyorum. Ganimet lazım arkadaşlar, çünkü sizin de gördüğünüz gibi ganimetimiz yok. Ve görüyorsunuz iksirimize bakın. 37 iksirimiz Abi saçmalığa bak ya. Abi şuna bak ya, 65 oldu daha. Ve bu klan nasılmış? Güzel bir klanmış ama ayrılmak istiyorum. Gerçekten ayrılmak istiyor musun? Tabii ki de evet. Ve ben şimdi ne bize ne bize. Hemen abi üretemiyoruz ya. Ne yapsak? Videoyu durdursam mı? Durdurayım mı? Durdurmayacağım. Şimdi şuradan ganimet alacağım. Şöyle hemencik iksirleri <laughs> toplayacağım artık. Fakiriz ya, fakirleştik iyicene. Şuradan hemencik böyle böyle al. Bana bundan lazım ha. Dostum beni alıyor musun? Ve iyicene altımıza ettik. Beni klana al yazayım. İnşallah davet atar da alır beni klana. Şimdi ne yapacağım? Gelin büyücü hediye. Büyücü alacağım. Şöyle kaç level yazalım, ben iyi pazarlıkçıyım. Kaç level? La tamam la tamam, gelsene ya. Bakayım bu klana. Oo, klan güzelmiş, belki giderim. Ya kaç level lan büyücü? Geri zekalı söylemiyor ya. Gitmem ki. Dostum benim pazarlıkçıyımdır şimdi. Lan kaç level büyücü? Lan sana diyorum. Arkadaşlar sevebilecek lazım. Sevemedim. Sevemedim. Evet dostum. Sonuca bakalım. Uy, güzelmiş klan. Ben bunu katılırım. Bu nasıl? Oo, siktir bak lan. Şuna ben giderim yani. Büyücü 2. Yani git lan işine. SA yazalım. Arkadaşlar bu arada sizin klanınız varsa beni de davet edebilirsiniz. Ya davet etmenize gerek yok. Siz bana söyleyin. Ben gelirim. Yoruma yazın arkadaşlar. Klanın şeyini. Bir dakika ben hemen göstereyim. Şurada yazan klan etiketini bana gönderin. Ben girerim sizin klana. Tabi klandan çıkmamanız lazım. Şimdi böyle git işine yazacağım.
Ve yanlış bir şey aldım o yüzden. <laughs> Neyse. Böyle güzel mi aslında ya? Diğer bölüme çok iyi bir köy düzeniyle karşınıza geleceğim inşallah. Ve şurada o 4 level okçu kulesi çok dikkat çekiyor. Bu yüzden seni biz buraya alıp havanı buraya almamız gerek. Ve bunu da buraya almamız gerek. Daha iyi olur. Dev bombam da orada. Dev bombam da orada. Şimdi biz niye devi 3 level yapıyoruz? Sizin de gördüğünüz gibi. Devi 3 level yaptık ama bize açıkçası girdi. Hemenim 18. Aha tamam. Tamam, şimdi bas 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 bas. Ya <laughs> şimdi be şükür. Ben de bakıyorum abi şeyimiz hiç yok. Ben full yani full basmak istiyorum yani şimdi. Buradan da hemencik şöyle bayağı bir tam. Ve şimdi arkadaşlar benim videoyu durdurmam lazım. Büyük kırmızı olunca savaş yapacağız ve sonra kapatacağız. Görüş. Şimdi. Ben kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bayağı bir askerimi yaptım. 119 tane mine goblinimiz var. Güzel bir köy bulup ona saldırıp sonradan da videoyu bitireceğim. Da ben güzel köy bulana kadar ben bir videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, güzel bir köy buldum ama fazla alamayacağım biliyorum. Olsun, yine de ben saldırmak istiyorum. Kendimizi denemekte fayda var. Ve dev bombası çıktı. Bizim goblinlerin ağzına etti. Hemen devlerimizi gönderelim. Hemencik şuraya destek ekip. Buraya da bir destek ekip. Tamam, benim istediğim şeyi şu anda aldık. Ve bunu çok istiyorum ben. Hadi. Ya kırın onu hadi. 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 Hadi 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 hadi. Tamamdır be, yes. Birazcık da olsa iyi ganimet aldık arkadaşlar. İğrenç bir ganimet almışız. Ve bizi klandan atmış. Niye atmış onu bir söyleyelim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.